Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız, doğru duydunuz. Brawl Stars istemiştiniz. Ben de Brawl Stars çekme kararı aldım. Hazırsanız bugün lanetli Kenji oynayacağız. Kenji alacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok pahalı olsa da, 1000 lira olsa da sizin için bunu yapacağım. O yüzden siz de lütfen aşağıdan like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bakın sizin için yapıyorum. Hazırsanız işte alıyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Kenji geldi. Kenji'miz artık hazır. İşte şimdi başlayabiliriz. Ulan ne oldu karakterlere? Neyse, karakterler şimdi düzelir büyük ihtimalle. Hazırsanız arkadaşlar oyuna geçelim. Ama ondan öncesinde bir tane grup kurmak istiyorum. Yani takım kurmak istiyorum. Bunu da buradan oluşturuyorum. İsmini de ne yapsam. Bizim kulübümüz var mıydı? He, varmış arkadaşlar bizim kulübümüz. O zaman buraya yazayım. Kulübümüzün ismi EA gördüğünüz gibi ama kulübe giren olmamış. Eğer size girmek isterseniz girebilirsiniz. Bakın kulüp etiketi sol altta yazıyor. Hadi bakalım şimdi oynayışa geçelim. İlk maçımız savaş topu. Savaş topundayız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle vurdum ve ben de ölmedim. Okey, yaşıyorum. Şimdi topu götürüyoruz. Bunu zaten bilmeyen yoktur herhalde. Çok eski bir oyun ve bir tane golümüzü attık. Ben bu arada oyunu nasıl oynuyorum onu da lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şu an hızlı bir şekilde şuradan şöyle kaç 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 kaç. Evet, güzel oynamaya çalışıyorum yine de. Siz yine yazarsınız kötü müyüm iyi miyim. Heh, tamamdır. Yine bir tane daha gol geliyor mu? Gelmiyor şu an. Aa, attık, tamam, okey. Çok basit oluyor şu an. Ve yok. <laughs> Kazandık. Şimdi ise arkadaşlar sizlerle birlikte deniz anasını oynuyoruz. Ve karşımızda Türk mü bunlar bilmiyorum ama Türkiye benziyorlar. Belki Türk de olmayabilir. Ama takımımızda GS'li bir Galatasaraylı bir arkadaşımız var. Ben de Galatasaraylıyım. Bunlar ne işe yarıyor? Ha bak, ben bunları bilmiyorum arkadaşlar. Oyuna yeni geldiğim için hop şuradan şöyle öldü birisi. Tamam, of çok iyi ya. Arkadaşlar Kenji gerçekten çok güzel bir karakter ya. Yeni çıkmasına rağmen demiyorum ama o karakterin oynanışı falan tam böyle bir samuray gibisin. Bak onun oradan arkasından fiu fiu. Görüyor musun? Fiu fiu yapıyorsun, oluyor ya. Çok iyi, çok iyi karakter. Anam öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kaç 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 kaç. Tamam. Ölmedik arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaşıyorum hala. Hop mesela çok güzel ya. Karakterin oynayışı çok güzel arkadaşlar. Şimdi bunda ulti var. Ulti biliyorsunuz ki çaprazdan çapraza gidiyor. Bilmeyenler için belirtiyorum. Çaprazdan çapraza ultiler gidiyor ölmeden. Şöyle. Şimdi bize toplam 10 tane var. Onlarda ise 4 tane deniz anası var. Şöyle mesela şuna bir tane ulti çaktım şöyle hop. Hepsi tutmadı ama şöyle hallettik. Öldürdük yani. Şuna şöyle kaçalım. Onun ultisi var. Eyvah, ulti attı, ulti attı, ulti attı. Ölmeden kaçtım. Çok güzel bir şekilde kaçtım. Hop. Arkadaşlarım da yardıma geldi. İyi güzel, ben şimdi canımı toparladım. Şuradan şöyle tekrardan bir dakika. Heh, şimdi şuna şöyle bir öldürelim. Tamam, o da öldü, güzel. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir karaktermiş bu Kenji. Çok beğendim ya. Gerçekten acayip sevdim yani. Tam böyle bir bana göre bir karakter gibi diyeyim. Ona benziyor. Çok da güzel oynayışı var. Hop şöyle bir tane ulti attım. Balık ultisi. <laughs> Biliyorsunuz ki arkadaşlar Japonya'da, Çin vesaire oralarda hep sushi'ler yenildiği için böyle sushi tarzında bir karakter olmuş. Aha! Arkadaşlar bakın ne geldi. Hadi bakalım yükseltiyoruz. Aa, yükseltemedik be. Süper Ender'de kaldık. Tüh. Bakalım ne çıktı? Bir şey çıkmadı. Şimdi ise hesaplaşma girdik. Hesaplaşma bakalım. Ben hiç hatırlamıyorum arkadaşlar hangisinin ne olduğunu. Bir tane enerjili vardı. O bu herhalde. Aynen o bu. Bakalım sona kim kalacak? Şu an hiç Türk ismi görmedim ama olsun. Görmüştüm bir tane. GS 1905. <laughs> Onu unutmayacağım. Ben de niye şu an buralar görüyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum ama bloklar siyah. Evet. Benim enerjimi çalmaya çalışan şey oldu da kaçtım. Konuşamadım. Enerjimi çalmaya çalışan oldu. Şuradan şöyle şunu öldürelim arkadaşlar. Nerede o? Heh, öldürdük. Tamam, devam edelim. Hemen şöyle. Şurada bir tane arkadaşımız var. Onun canı bizimkinden fazla galiba. Kenji'nin canı biraz az kalmış ya. O bana saldıracak değil mi? Ayıcıklı olan. Evet. Kaçalım şöyle. O ayıcıklı bizi salmıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ona. O kaşındı birazcık. Şöyle hallettik onu da. Tamam. Güzel. El Primo var. El Primo'yu severim. Şöyle El Primo'nun ölmesi ama birazcık zor oluyor arkadaşlar. Şöyle. <laughs> Nereye attın El Primo? Buradayım. <laughs> Eyvah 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 eyvah. Kaç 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 kaç. Ölmemem gerek. Şuradan şöyle kaçalım. Şimdi burada bir tane bomba atar. Kimdi arkadaşlar? Ben karakterlerin hiçbirinin ismini bilmiyorum. Lütfen yorumlarda siz beni düzeltin. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle kaçtık bakalım. Şimdi El Primo burada. Heh, tamamdır. Hop. Sushi'mizi kestik mi? Evet. Sushi'mizi kestik arkadaşlar. Şu an 9 enerjimiz var. Baya baya iyi. Zaten kendisi de şu an kaçıyor birazcık. İyi. Kaçan kovalanır. Ne diyelim arkadaşlar, değil mi? Şöyle hop hop. Şöyle kaçıyor halen. Şöyle ultimi tutturacağım da arkadaşlar. Kaçsın birazcık, kaçsın. Bakalım şimdi ultimi denemedim. Aa, kaçtı mı? Yok, burada. Ultimi şimdi attım. Bakalım. Heh, tamam değdi. Uf, 87 canı kaldı. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel ya. Karakter 10 numara bu arada. Bakın arkadaşlar şimdi sushi'ler geliyor önüne. Hop. Demek istediğim <laughs> buydu. Tekrar hesaplaşmaya girdim arkadaşlar. Hesaplaşma güzel oluyor genelde. O adamda bir tane logo çıktı. Ne olduğunu bilmiyorum ama benim Kenji'mi kimse halledemez arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şöyle ilk dalışımızı yaptık. Tamam, güzel. Enerjimizi çaldı şu arkadaş. Şöyle ultimizi çakalım. Hop, nerede olduğumuzu anlayamadı bile. Bakın bakın arkadaşlar. Karakter o kadar güzel ki kimse nerede olduğumu anlayamıyor. Anlık galiba bir yok oluyor. O yok olması sayesinde bütün herkesi öldürebiliyoruz. Bak mesela. Oradan hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar sol tık ata ata geldim. Şuradan bakın. Şöyle ama bu sefer istediğim yöne doğru gitmiyor. Ha.
Çünkü yakında kimse olmadığı için bize öne doğru götürüyor. Şu an 10 tane enerjimiz oldu. Az önceki maçta bile 9'du. Sona doğru. Şu an 10 oldu. <laughs> Gittikçe alışıyorum arkadaşlar. Isınıyorum, ısınıyorum. Bakalım neredeler? Evet. Birisini gördük. Şurada hop. Benim güzel arkadaşım benim. Evet. Son bir kişi kaldı. Bakalım. Bunlar bot mu arkadaşlar ya? Bayağı basitler yani. Normal oyuncudan daha basitler. Ranked falan. Onu da gördüm bakın sağda şurada şurada. <laughs> Ranked falan mı girseydim? Belki daha güzel olurdu. Aa bak kaçıyor benden. 10.000 canımı görünce kaçmaya <laughs> başladı. Evet. Şöyle deniyoruz arkadaşlar şimdi. O bana vurdu, ben ona vuramadım he. Hop. O zaman şöyle bir ultimi çakıyorum arkadaşlar. Of of. Ne güzel vurdum ya. Arkadaşlar videoyu başlatmayı unutmuşum. Lütfen ama lütfen sakarlığıma verin. Bu sefer de elmas oyununa girdim. Aa, oh, oh, oh. Öleceğim, öleceğim. Hop bir dakika, hemen ultimi attım arkadaşlar. Ölmemek için kaçtım. Tamamdır. Arkadaşlar birazcık kötü oynadım ya. Biraz kötü oynadım da sorun yok. Şu an öndeyiz zaten. Yani ben olmasam bile takımım güzel bir şekilde önümüze geçiriyor yani bizi. Öne geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle şunu şöyle öldürdük, süper. Tamamdır. Mavi takım için geri sayım başladı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani biz kazanıyoruz. Adamların umurunda değil, bak ne yapıyorlar. Vallahi arkadaşlar bayağı bir basit oluyor ya oyunlar. Daha güçlerine yani bilmiyorum, öyle insanların gelmesini istiyorum. Böyle harbiden beni zorlayacak insanların gelmesini istiyorum. Çünkü bunlar çok basit geçiyor. Bir el daha elmas toplamaca girdim arkadaşlar. Oyunumda bir sorun oluyor, gördüğünüz gibi bir problem var. Karakterler şu an gözükmüyor <laughs> mesela. Heh, geldiler, geri gittiler. <laughs> Oyunumda bir problem var arkadaşlar. Şimdi bakalım oyuncular güzel oynuyor mu şu an? Evet. Belki biraz güzel oynuyor olabilirler ama ben birazcık sakarlık yaptım orada. Yani birazcık benim salaklığıma geldi diyeyim arkadaşlar. Şimdi tekrardan gidelim. Bakalım. Şu an öndeyiz zaten. Şöyle şu elması ben alayım. Evet. Bekleyelim bakalım. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz şu an öndeyiz yine aynı şekil. Yani bir şey değişmedi. Şu eleman bana yakınlaşır mı? Yok, yakınlaşmadılar. Bombalıyorlar buraya. Güzel bombalıyorlar. Tamam, şu an güzel karakterler geldi. Şöyle bir ultimi atıyorum ben buraya. Hop tamamdır. Güzel bir şekilde hallettik. Evet. Şöyle çektim aldım geri arkadaşlar. Geriye doğru gittim. Şu bombalayan elemanı öldürseniz mi? <laughs> Çünkü ben öleceğim. Arkadaşlarım birazcık yardımcı olsa aslında fena olmaz. Evet. Öldü mü? Öldü. Hop. Bir dakika, şuradan şöyle şu tuzaktan kaçabilirsem ölmeden. Heh, tamamdır. Ölmedik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, şimdi öldüm. Benimkileri de aynen taşlarımı da arkadaşlarım alacak zaten. Biraz garip oynuyorum arkadaşlar çünkü karakterler gözükmüyor.
<laughs> Şöyle ulti attım hemen. Güzel. Çok güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Kenji bayağı hızlı bir karakter. Yani kim sizi tutamaz. Kim sizi tutamaz arkadaşlar. En basitinden öyle söyleyeyim. Mesela El Primo gelsin bakalım. Kim bizi tutmaya çalışıyorsa gelsin görelim. Evet, yükseltme geldi. Bakalım arkadaşlar Ender'de destansı. Destansı. Oo, destansı açtık arkadaşlar. Güzel. Ama hiçbir şey vermedi <laughs> galiba. Evet, burada da seviyemizi atladık. Hemen ödülümüzü alalım. Evet, Süper Ender. Şöyle TikTok'ta gördüğüm şeylerden yapıyorum da hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Tamamen şans işi ya. Evet. Bir tane daha arkadaşlar oyun girelim. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Siz tabii ki de Brawl Stars daha fazla istiyorsanız lütfen bunu yorumlarda yazın. Bakın yorumlarda yazmazsanız ben anlamam. Yorumlar boşuna yok. O yorumlara yazarsanız ben zaten yorumları okuyorum arkadaşlar. Ne istiyorsunuz? Roblox'ta olabilir, ne bileyim Minecraft'ta olabilir. Ne istiyorsanız yorumlarda yazın. Farklı oyun olursa daha güzel olur. Diğer savaşımız da başladı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Göreceğiz bakalım şimdi kim alıyor. Evet, şimdi şöyle bir başlangıcımızı atalım. Tamam, güzel bir şekilde başlangıcımızı attık. Güzel ultimi de çaktım. Hızlı hızlı arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı. Tamam. Okey. Turu kazandık. Hemen ikinci turlayız. Devam devam devam. Çok basit olmasının sebebini arkadaşlar büyük ihtimalle rankım düşük diye bana basit gibi gözüküyor. Ama normalde mesela bunu oynayan oyuncular belki zorlanıyordur. Hani ben bilemem bunu. Şöyle öldürelim şunu. Öldü. Tamam, şuna da bir ulti atalım. Evet. Şöyle ultimizi attık. Güzel. Evet, oyun bitmiş arkadaşlar. Bu kadar hızlı geçiyor ki <laughs> oyun bitmiş. <laughs> Ve arkadaşlık isteğimiz geldi. Eğer siz de beni arkadaş eklemek istiyorsanız arkadaşlar oyundan ekleyebilirsiniz. Kimsenin isteğini iptal etmem yani. Tabii ki de olabiliriz arkadaş. Neden olmayalım? Evet. Şimdi videonun sonuna bir dakika yanlışlıkla girdik. Hadi neyse bu son oyun olsun, bir şey olmaz. Bir dakika, çıkış yapabiliyormuşuz. Şimdi arkadaşlar başka oynamadığım oyun var mı diye bakıyorum. Galiba bir tek şunu oynamadım. Şunu da oynayalım. Videonun sonuna gelelim. Şimdi de Knockout 5'e 5 atıyoruz. Hiç Türk birisi var mı? Bunlar ne mesela? Bakın şunların üstüne logo çıkıyor arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Ve etraf şu an bayağı siyah oldu. Benim arkadaşlar bayağı bir kötü oldu oyun. Görüyorsunuz. Hile gibi oldu resmen. Hile açmışım gibi oldu. <laughs> Öldüm. Ah be. <laughs> Birazcık böyle saçmaladım arkadaşlar. Siz anladınız zaten. Normalde zaten iyi oynuyorum bence. Bana öyle gibi geliyor. Siz yine de bunu belirtin lütfen yorumlarda. İyi mi oynuyorum, kötü mü oynuyorum? Yorumlarda yazın. Şimdi ilk turumuzu aldık. Şimdi ikinci turla beraberiz. Şöyle ben Kenji olduğum için genelde insanlar merak edip bana doğru oynuyorlar. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle şu arkadaşa bir oynayış yapalım. Mesela güzel bir şekilde aldık o arkadaşı. Hemen şuna da güzel bir oynayış. Güzel. Aldık. Ama şu an <laughs> etraf simsiyah arkadaşlar. Hile gibiyim ama değilim. Yani hile değilim çünkü. Bu oynayışı ben bilerek yapmıyorum ya da isteyerek yapmıyorum arkadaşlar. Şu an şöyle bir arkadaşa doğru hücum atmaya çalışıyorum ama hiçbir şey gözükmediği için arkadaşa hücum da atamıyorum. Heh, sonunda atabildim o ya. Valla sonunda Şu an hücum atamıyorum. Neredeyim bilmiyorum bakın. Neredeyim? Ha, buradayım. Heh, tamamdır. Arkadaşa güzel bir şekilde hücumumuzu atalım. Çünkü ölecek o şimdi. Kaçamazsın dostum benden. Gel. Gel buraya. Tamam, bu kadar. Evet arkadaşlar, bu oyunu da aldığımıza göre hiç kaybettiğim oyun olmadı. Çünkü dediğim gibi <laughs> şey birazcık düşük gibi geliyor bana ama yükseltirsem kendime güzel olabilir. Bu videonun burada sonuna geliyoruz. Kenji, lanetli Kenji hesabından böyle videolar gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.